Şimdi bugün sizlerle geçen videomda kaldığım yerde, geçen videomda ev yapıyorduk ve şimdi buradan devam ediyoruz. Böyle iki katlı, üç katlı ev yapıyorum. Çoğu kişi hile yaptığımı düşünebilirsiniz yani. Hiç sorun yok şu an bende. Düşünmenizde hiç sakınca yok çünkü hile yaptım yani. Bunu da kendim kabul ediyorum. Ama ne yapayım, gece kararıyordu. Bu yüzden de ben de yapmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle yanlışlıkla koydum oraya. Bu katımız da olacak.
No, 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 no.
Ben bu evi yaparken lütfen sizi kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız videolarıma daha hızlı ulaşabilirsiniz. Ve hemen şöyle reklam vuruyor. Olmuyor. Hemen bunun bitmesini istiyorum.
Başarılar.
Hemen
Baba.
şunu kapatıp devam ediyoruz. İnterneti kapatmak zorundaydım. Ne yapalım? Böyle. Böyle. Yeter, bence bu kadar yeter yani kat. Ya da yetmez. Oo, bayağı büyük yapmışım evimi. Ve artık bu da son olsun, çatı katını yapalım deriz. Şunu da kıralım artık. Şunları koyalım. Şöyle çatı katını da yapalım ki daha hızlı. Şöyle hop. Yukarıda yağmur yağdığı zaman yani ıslanmayalım, evimiz ıslanmasın. Zaten ıslanacak hali bile yok da. Şöyle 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 yapınca şöyle şöyle şöyle. Burada da artık şöyle şöyle şöyle. Böyle daha iyi oldu, hem daha iyi. Burası da bizim yatak odamız olur artık. Yalan yok yani. Ve bir yer şuradan ışık almamız gerekiyor da ışık yok.
Tamam, aşağı inelim. Şöyle burası bizim yatak odamız olur. Burası bizim sandık odamız olur. Burası da iş. Burası diyorum, aşağı inelim mi? Burası bizim iş yaptığımız yer olur. Yani iş yerimiz olur. Böyle küçük bir tane iş yerimiz olacak. Çalışma masamız falan burada olacak. Burası tahtaya kapatalım buraya. Yanlış tahtaya koydum. Tamam. Bir domuz yumurta. Şunları kovalım şuradan. Biz domuz yemiyoruz. Bize domuz haram. Domuz etini atarım arkadaşlar. Niye domuz eti yiyorsun demeyin bana. Attık. Hani çık şu evimizden. Çıktı. Şuradan bir tane çıktı. Şimdi kendi çiftliğimizi oluşturacağız. Evimizi yaptık. Kocaman bir tane ev oldu artık. Yeter bu kadar da. Şöyle şurayı kapatalım da. Şimdi bizim çit lazım bize. Çit burada yok. Burada da yok. Heh. En güzelimizden alalım. Şöyle bir taneden küçük bir tane çit yapalım. Gece zombiler girmesin diye de şöyle üst katını da yapacağım. Böyle üst katlı da olacak. Artık bu kadar şey yapmışken onu da ihmal etmeyelim. Kocaman bir tane çiftliğimiz olsun artık burada da. Şöyle buraya kadar yeter galiba. Hemen bir tane çit kapısı ararım. Şunu böyle şuradan uzatalım. Şuradan içine ayrı ayrı yerler yapacağız buraya. Buraya koyunları koyarız artık. Buraya arkadaşlar hiçbir şey aslında koyacağım ama böyle kapısı olacak tabii. Şuraya da bir tane kapı koyacağım.
İkan.